Bugün sizlere dünyanın farklı noktalarında yaşanmış inanılması güç olaylardan ve görüntülerden bahsedeceğiz. Görüntü kaydı olmasa kimsenin inanamayacağı bu görüntüler hakkında bakalım sizler ne düşüneceksiniz? Eğer hazırsanız vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İnanamayacağınız ilk görüntüde bir Real Madrid taraftarı golün atılmasıyla sevinçten kendini sahaya atmış ve elindeki telefonla tüm bu anları kameraya almıştır. Kaka ve Ramos'la sarılan ve onları videoya çeken taraftar daha sonra güvenlik görevlileri tarafından saha dışına çıkartılır. Tüm bu anlarsa cep telefonu kamerasıyla kayıt altına alınmıştır. Bir gölde çekilmiş bu görüntülerde ise vahşi bir timsah göle serinlemek için girmiş ve bir insanın peşine takılmış. Peşindeki timsahı fark eden kişi ise hızlıca kıyıya varmaya çalışmakta. Ama neyse ki bölgede bulunan birileri timsahın dikkatini dağıtmak için göle yiyecek atmışlar ve adam da bu sayede kurtulmuştur. Sıradaki görüntülerde ise bir süpermarkete girerek hırsızlık yapan martı bulunmakta. Sakince markete giren martı paketi çaldıktan sonra oradan hızlıca uzaklaşmıştır. Martının kendinden emin hareketlerinden hırsızlıkta uzman olduğu da anlaşılmakta. Market çalışanı da martının sürekli marketten bir şeyler çaldığını iddia etmektedir. Kumsalda spor yapan bu bikinili kadınsa birazdan başına geleceklerden habersiz sporunu yapıyor. Ama biraz sonra gelen dalgayla sporunu yarım bırakacak kadın büyük bir şok geçirmiş. Ormanda vahşi Amerikan geyiğiyle karşılaşan adam, geyiğin bu saldırısından bir mağara adamı gibi davranarak kurtulmuştur. Kamera kaydı olmasa kesinlikle kimsenin inanamayacağı bu kurtulma olayı adamın arkadaşı tarafından baştan sona kayıt altına alınmış. Geyiği korkutup kaçıran adam bu görüntülerle artık herkese hava atabilir. Kaydı olmasa inanamayacağınız görüntüler listemizin sonunda gerçekten de inanılması güç bir olay yer almakta. Denizin ortasında ilerleyen geminin hemen yanında bilinmeyen bir sebepten dolayı bir patlama yaşanmış ve ortaya da bu çok şaşırtıcı görüntüler çıkmıştır. Yüksek ihtimal bu bomba bilerek patlatıldı ve gemiden de kayıt altına alındı.